Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans.
Evet dostlarım, tekrar geldik Demircinin yanına.
Hoş geldiniz.
Bir kez ne basacağız? Cennet bilezik basacağız. Pazardan şöyle toparladım. Toplamda buraya üç won elli harcadık. Şöyle yirmi tane artı altı var. beş tane de artı yedi var. Ben şu artı altıları bir artı yedi yapayım. Sonra tekrar video kaydına gireyim. Hemen basmaya başlayayım ben. Evet dostlarım, toplamda artı yediye dokuz tane geçirebildim. Bence gayet güzel oldu. Şimdi sekize deneyeceğiz. Hemen başladım sekize denemeye. Bu arada kardeşlerim artı sekizleri bir won elli ediyor. Artı dokuzları dört won elli ediyor. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle bas, başlayalım ilkini atmaya. İlk bir elimizi attım, yandı. Gel yapma, bizi üzme. Geldik, kendine gel. Oy fena gitti. Bunun geçmesi lazım. Hadi beşte bir olsun. Tamam beşte bir olsun gel. Oo fena gidiyoruz. Bir dakika. Hala yakıyor. Gel kendine gelir misin gel. Ha bir tane geçirdi. Çok zor ya. beş taneden belki bir tane anca geçirebiliriz. Güzel, ikinci oldu. Güzel, üç oldu. Hadi dört yaparsın, helal. Hadi Kerim beş yaparsın sen. Sen adamsın. Sen adamsın. Şöyle tam arkasına geçeyim. Gelcim bak tam arkanda yani ona göre davran.
Ayıp oluyor hocam.
Salladım, geçti, güzel. Arkaya geçince bir korku geldi kere. Tık diye yani yandı. Bir daha basıyoruz. Son bu. Bunu da yaktık. beş tane artı sekiz yaptık. Şimdi dokuza dönüyoruz. Evet dostlarım, toplamda beş tane bileziğimiz artı sekiz oldu. Bunları satsak şu an nereden baksanız bir altı on para gelir buradan. Ama biz deneyeceğiz. Hemen şöyle ilkini dokuza atıyorum. Haydi bismillah. İlk ile başladık. Bir tane artı dokuz istiyorum. Parasını çıkarsın bari. Zarar etmeyelim. Bir tane istiyorum gel bak. Fazla değil, bir tane bak ya. Bir tane istiyorum hadi. Son üç tane kaldı. Umarım bir tane geçiririz. Oh, bir tane dokuz aldık. Parasını çıkarttık. Şu an bir on kârdayız. Sıkıntı yok. Bundan sonra yakabilirsin kel. Evet, yaktık yani bir tane de geçirsen kâr etsek güzel olur yani. dört on. Son kurşun. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim son kurşunumuz meşhurdur. Hemen şöyle atıyorum. Tabii ki de artı dokuz olacak yani. Yakmayacak. Kötü etti beni. Neyse. Evet dostlarım, az önce bastığımız bileziği şimdi beş efsun yapacağız. Hemen şöyle başlayalım efsun atmaya. İlki geçti. İkinci geçti. üç yandı. üçü de geçti. dört de geçti. Hadi kutsama da eklensin. Bitsin derdimiz. Şöyle kutsama eklenmedi. Ben yan çarına hemen ekleyeyim kutsamayı. Evet dostlarım, bileziğe beş tane efsun atmak istedim. Şöyle beş tane bir efsun sallayalım. Umarım güzel bir şey yakalarız. Şöyle yakınlaştırayım.
Attım. altı büyü geldi. on büyü veya on beş büyü gelse yine bir gider olur. Ya da iş görür. H P geldi. üç H P absorbe geldi. Çöp. Değiştirelim. on H P absorbe geldi. Yan efsunları çöp. Son kaldı yedi tane. Son efsunumuz, umarım bir şey yakalarız. Yakalamazsak pazara bu şekilde atarız. Bu şekilde en kötü beş won eder. Şöyle attım. Lan şu eşya düşürme yirmi olsa en kötü on won'u vardı. Neyse bu şekilde pazara atalım. Evet dostlarım, yine sabah dokuzda biz melek kesmeye başladık. Ve Yakut taktıktan sonra size hasar farkını hiç gösteremedim. Şimdi göstereyim dedim. Şöyle göstereyim size. Yakut takmadan önce on sekiz K olan vuruyordum. Yakut taktıktan sonra on dokuz K çıktı bu damage. Yani bir K gibi damage attı Yakut. E, kusursuz tek ortalama takıydım eğer daha fazla arttırdı. Ama dediğim gibi çar savaşa gireceği için böyle almamız daha iyi oldu. Bir de size şöyle bir kask göstereyim. Kaskımızı şöyle yedi efsun yaptık. Buna zehirleme getireceğiz. Şu an çarımıza e, düşük rütbe yok. Düşük rütbe olsa bir de e, cevherlerin hepsi ekli olsa nereden baksanız balık bulamazsam tahminen yirmi üç buçuk olan görürüz tahminen. Ama şu anki demecimiz yeterli. Zalim yapamıyorum. Bildiğiniz gibi artık hileciler şehirde çarı kesiyorlar. Üzerine çekip kesiyorlar. Biraz tehlikeli o iş. O yüzden böyle devam. Bu arada meleğin solo halini tekrar çekeceğim size, dönüşümlü halini. Bu aklımda. En kısa zamanda videosunu yükleyeceğim. Evet dostlarım, sonunda Nemer'e ulaşabildik. Şöyle Nemer'i kestim. Bayağı bir uzun sürdü. elli dakika falan sürdü. Bu anahtarı takıldı. Şöyle hemen sandıklarımızı toparlayalım. Silsin. Hop, Razdor'u da yerde bir ettik. Şöyle sandıklarımızı alalım.
One hour later.
Evet dostlarım, ufak bir hata yaptık. Nesa Market'te silah fişi varken çekmedik. Silah fişimiz şöyle e, otuz sekiz dakikası kalmış. Şu anda da Nesa Market'te silah fişi yok. Mecburiyetten artık kapalı fiş çekeceğiz. Yani kendi kendimizi zarara soktuk. Ucuza da gördüğünüz gibi yok, hiç yok yani. Bu şekilde göstereyim. Kapalı fişlerin fiyatı da normalde yedi won sekiz won kapalı fiş. Dediğim gibi Nesa Market'te silah fişi olmadığı için fiyatını arttırmışlar. dokuz won seksen beş hemen mecbur çekeceğiz. Silah fişi olmadan hiçbir şey yapamayız. Evet dostlarım, silah fişimize şöyle bir efsun katık. on derece beş kanama tadından yenmez, on numara oldu. Bir tane videomda demiştim ki e, koca serverde silah demircisi yok diye, varmıştı, ben görememişim.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Evet dostlarım, şimdi on tane muharebe kılıcımız, beş tane de sarı yayımız var. Bu yaylardan bir tane artı dokuz yaparsak şu yayı emdireceğiz. Şöyle ilkini attım. Pek dokuz alacağımı sanmıyorum ama basalım gene. Evet, pek sanmıyorum ama. Yani kel e, iyi misin? Böyle iyi mi gidiyor? Ha tamam, bir tane geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Yandı.
Yaktı. Ulan kel. Bugün seninle bir aramız bozuk gibi ya. Çözemedim ben. Ne diyorsun? Tık diye geçti. Hadi iki tane daha geçir. Bunu geçir. Tamam, bunu geçir. Dörtte bir yapalım. Hadi Demir. Hadi aslanım benim. Yaktı. Neyse. Şimdi dostlarım yaylar benim için önemli. Umarım yaydan bir tane dokuz alırız. Bu yayları kendim düşürmüştüm. De kel bunların hepsini şu an yiyor. Hadi bismillah. Kel bir tane geçir de bir tane dokuz deneyelim bari ya. Bir heyecan olsun. Bir sağ ol. Allah razı olsun. Bir tane daha geçirir misin? Geçirmez. Bu böyle bir adam. Evet. Hadi bismillah. Hadi benim kelim. Tık diye yani seksen cepte. Kârdayız şu an. Tık diye yani geçmedi. Şunu basalım. bir, iki, üç. Hop. Yandı. Evet. En önemli yer yay. bir, iki, üç. Dostlarım yayı basarsak hemen gidip yaya emdireceğim. Umarım yayı basarız. Ve bir tane Dre F'yi alayım. Dre yandı.
Five minutes later.
Evet kankalarım şöyle pazara ayarladım. Bileziğimizi altı ona attım. Muharebe kılıcını doksan ona attım. Şöyle bir tane ölümcümüz vardı. iki on kırk beşe bunu attım. Evet dostlarım yaklaşık üç dört saattir pazarımız kurulu. Şöyle bakalım pazarımıza neler çekilmiş. Şöyle bakıyoruz. on üç won para olmuş. Ne gitmiş? Bilezik gitmiş. Bir tane de e, Matmisi Grana gitmiş. Evet kankalarım şimdi geldik Katakompa E T P kasmaya. Ben hızlıca E T P kasmaya başlayayım. Son korda görüşmek üzere. Evet kankalarım sıra geçtik zihinselimizde E T P kasmaya. Hemen şöyle ben E T P kasmaya başlayayım. Son korda görüşmek üzere. Evet dostlarım şöyle yerde gördüğünüz gibi son korlarımızı düşürdük. Hemen şöyle hızlıca alalım. Hop. Bunun da bitti görevi. Zaten iki çar kasıyorum. Öbür çarları kurye çıkmıyorum. Kurye biraz sıkıntılı. Çok uğraştırıyorlar. O yüzden sadece bu çarlarla. Evet dostlarım şöyle bir tane kafalık var. kırk sekiz günlük on beş ateşli altı ona kurmuş. otuz günlükleri dört ona. Bence çekelim, bu uygun. Hemen şöyle şunu bir çekelim. Gününe bakayım. kırk sekiz kadın için tamamdır. Şöyle çektim, hayırlı olsun. Dostlarım pazara son alttan nemere sandık almış. Pazara çektim dedim kendim açayım. Hemen şöyle hızlıca açalım bakalım ne çıkacak. Tanrı'nın meyvesi şu an büyük ihtimal parasını çıkartıp sandıkların. Yan çıktı. Siyah elbise, bunlar çöp. Zehir kılıcı. Ben orada alev mi gördüm, bana mı öyle geldi? Sanırım ben orada alev gördüm. Bir saniye. Kardeşim işte bu ya. Katladık. Sonunda ya. Sonunda şansımız düzeliyor. Güzel. Bir de şu zehirin ortalamasına bakalım. Tamam olsun. Güzel. Buradan güzel katladık. Allah bereket versin. Evet dostlarım şöyle pazarımızı ayarladık. Bekçi sandıklarımızı yirmi M sekiz M kurduk. E, granamız hala pazara satılmadı. Dostlarım şöyle kırk yeme artı dokuz bir tane yay buldum. Kendimiz basamadık ama pazardan hazır şekilde satın alacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen çekeyim kırk yeme. Hemen ucuza kurmuş. Tamam çektim. Evet dostlarım şimdi geldik yansıtmaya. Şöyle koydum hemen. elli M'de bizden ücret istiyor. Hemen şöyle bir yansıtalım.
Evet, yansıttık. Şöyle bir takayım bakalım. İşte bu ya. Bence gayet güzel oldu. Bayağı da bir hoş durdu. Bu arada şurada gördüğünüz gibi yüz won var. Bu yüz won'u biriktiriyoruz. Mükemmel elmas alacağız altı altı. O yüzden para kasmaya devam ediyorum bir yandan da. Evet dostlarım, şimdi zihinsele geçtim. dört tane sandık aldım. Amaç ya bekçiler tılsımı ya da altmış yedinci Efsun değiştirmesi. Umarım birinden birini alırız. Şöyle dört tane açalım. İlkinden metin şeye çıktı. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Bunları verme kardeşim. Platin dokuması lazım değil. Yansıtma bileti. Bunu alayım ben. Bu bana lazım oluyor. Şöyle kenara dursun. Hızlandırma lazım değil. Depo genişleme lazım değil. Yener lazım değil. Perşömen. Neyse üç eme bir tane perşömen almış olduk. Şimdi şöyle arkaya koyayım. Hadi bakayım bir tane bir şey alalım artık ya. Hani ver bir tane bir şey. Genel değil kardeşim. Cadı, cadı bak, cadı, cadıyı bile almam yani. Ben sana öyle söyleyeyim. Duygu maskesi, evet. Duygularımı sana birazdan belli edeceğim. Sandık. Son sandığımız büyülü demir maden. Sırlar yüzüğü. Büyülü bakır. Eventer genişme, genişletme. Aslında bu çar için on numara olabilir. Kaç tane söyledi? iki tane söyledi değil mi? Neyse geçelim bunu da. Evet. Kutsama son çevirişimiz. Hadi. Oha! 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 Şansa bak. Son anda. Son anda geldi. Son anda. Hemen şöyle alalım. Oyun oyun atar. Hemen şöyle alalım. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Dostlarım size şöyle bir de pazarı göstereyim. Tılsımı çıkarttıktan sonra pazara bir baktım. Evet, bakamadım. Niye bakamadım? Ha, açar mısın? Ha. Toplamda elli beş wonluk bir satış yapmışız. Ne gitmiş? Grana gitmiş ve ejderha bekçi sandıklarımız gitmiş hepsi. Şöyle elli beş won üzerimize alalım bir. Toplamda maşallah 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 hocam, güzel paramız oldu.
Akıyor bu akşam maşallah.